Evet, bugün Karamanlı Mahallesi'ndeyiz. Karamanlı Mahallesi sakinleri de bizleri bugün bağrına bastılar. Son derece mutlu oluyoruz. Bizleri çok güzel motive ediyorlar. İleri zamanlarda daha şevkle çalışmamızı sağlıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun Bolu halkının. Teşekkür ediyoruz. Bu bölgemizin de kendine göre problemleri var. Özellikle insanlardan aldığımız tepkiler kendilerine Bahçelievler Mahallesi ve Karamanlı Mahallesi'nde kendilerine oy verilmediği için fazla gerekli olan şeylerin yapılmadığı noktasında, bir takım ihtiyaçların karşılanmadığı noktasında oldu. Bunların hepsi Milliyetçi Hareket'in belediyesinde adalet anlayışımızda her bölgemize ihtiyacı olduğu nispette yardıma başvuracağız. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Ayrıca bugün Karamanlı Mahallesi'nde stadımızın önündeyiz. Boluspor'umuzdan bahsetmek istiyoruz. Boluspor hepimizin gönlünde yer tutan sevdamızdır bizim. Boluspor'a gerekli desteği her zaman hem parti olarak hem de inşallah belediyeyi alırsak belediye başkanı olarak en büyük desteği yapacağız. Boluspor'u kurumsallaştıracağız. Kalıcı gelirler temin edeceğiz. Bu yönden hiçbir Boluspor taraftarının şüphesi olmasın. Biz herkesten çok Boluspor'umuzu...
Yoksa çok hızlıydım.
Devam, devam.
Herkes kaldığı yerden devam arkadaşlar.
Belediyelerin bu sosyal alanları arsalara...
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Ne var ne yok? İyi. İyi, koşturuyoruz biz de. Sağ ol.
Muzaffer geldik yoktun.
Allah razı olsun.
Biz memnunuz dışarıdan.
Nereden?
Gezmenizden biz memnunuz.
Ha sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Seviniyoruz yani.
Teşekkür
Sağ ol, Allah
Böyle
ederiz.
razı olsun.
karizmatik bir lider
Dükkana şimdi girdik az önce, sen
Estağfurullah olur mu?
başkanımızın olması.
yoktun.
Merhaba,
Yok,
Hoş geldin.
nasılsın? Hoş
Merhabalar.
beraber bir yere gitmiştik de.
bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Meşgulüm. <laughs>
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Mehmet Bey gezmiyor, hep kaytarıyor galiba.
Yok, o
Yok, onun
O ancak parti işlerine yetişebiliyor.
ilçelere gidiyor.
masa başı işleri bol onun bu ara.
Önceki seçimleri de biliyoruz. Yine geziyorduk, dolaşıyorduk.
Hı hı.
Bu sefer farklı şeyler olacak inşallah.
İnşallah, inşallah bekliyoruz yani.
İnanıyoruz.
Var zaten hepsi elimizde.
Böyle yani en azından yarı yarıya sizin gibi insanlar çıkıyor daha da fazla.
İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Hayırlı. Sağ ol abi.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Vallahi kalabalığız şimdi de dolaşıyoruz. Sonra uğrarım ben sana. Sağ ol.
Bir dakika öyle de
Burada ya.
Başkanım bir dakika gelin istersen.
Öyle mi?
Şükrü abi.
Bir gelin bir dakika.
Ya, kusura bakmayın.
Tamam. Tamam. Doğru söylüyorsun. Gerisini bakalım yok.